Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Stick War Legacy oynuyoruz arkadaşlar. Tabi sadece Stick War Legacy olmayacak arkadaşlar. Bir sürü oyunumuz var. İlk önce ben böyle ufak ve eğlenceli bir oyundan başlamak istedim. Tabi sadece öyle ufak ve eğlenceli oyunlar yok. Büyük oyunlar var. GTA 5'tir, Cyberpunk'tır falan filan. İşte neyse, çok bence 32 tane oyun var. Hepsinin ayrı ayrı serisi gelecek. Evet arkadaşlar, şimdi biz Stick War Legacy oynuyoruz. Videoma like atıp kanalıma abone olup arkadaşlar bildirimleri tümüyle açmayı unutmayın.
Attack. Defend.
Evet, bu benim kanalımın ilk ve ilk videom arkadaşlar. İnşallah video hoşunuza gitmiştir. Evet arkadaşlar, Stick War Legacy oynarken bölümleri geçmek için benim videolarımı izleyin arkadaşlar. Hiç öyle internette aratıp başkalarının videolarınıza gitmenize gerek yok. Ben bu Stick War Legacy'yi bir normal bölümde full bitirdim. Zor bölümde full bitirdim. Bir de çılgın zor bölümünde bitirdim arkadaşlar. Yani bütün sıkıntılarınızı geçemediğiniz bölümleri benim videolarıma bakarak geçebilirsiniz Stick War Legacy'de. Evet arkadaşlar, ilk serimiz Stick War Legacy'ydi. Bu videomuzun altına güzel bir like gelirse Stick War Legacy devam edecek. Tabii ki güzel bir like gelmezse ben bu seriyi izleyemeyiz diye düşünüyorum. Ben arkadaşlar devam ettirmeyeceğim bu arada. Hoşunuza yani videoma beğeni atın ki ben bu seriye devam edebileyim. Evet, şimdi arkadaşlar burada 8 tane o sopalı adamdan olması gerekiyor. 8 tane sopalı adam olunca saldıracağız. Çok rahat da bir şekilde kazanacağız yani. 8 sopalı adam gerekiyor. 8 gerekirse
Attack.
tabi altınlar burada olunca ben onları üretmiyorum. Boşuna
Attack.
Evet, şöyle
Attack.
Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Finallere doğru acayip zor böyle bölümler var. Geçemediğiniz bölümleri benim videomdan rahatlıkla geçebilirsiniz. Hiç internette boşu boşuna başkalarının videolarına bakmayın. Evet arkadaşlar, bu yükselt kısmında da benim dediklerimi yapın, çok önemli. İlk önce böyle heykeli yükseltiyoruz. Ondan sonra heykelin kafasını, sonra bu o kale savunucu okçuları yükseltiyoruz. Sonra madencileri, sonra okçuları, sonra da odun adamları. Tabi odun adam kalmıyor. Şöyle bir 3. 4. bölümde, yani 3. bölümde şey oluyor. Kılıç adam alıyoruz. O odun adamları bırakıyoruz. Siz en son yapın, dediğim gibi yapın yine. Şimdi hemen bir tane daha oynayalım. Pusuymuş. Tamam. 4 tane madenci var. Kazıyıcı alalım. Tamam. Tam birinci.
Man the fort.
Evet arkadaşlar, burada bizim 8 tane kılıçlı adam, yani odun sopalı adam üretmemiz gerekiyor. 8 tane sopalı adam ürettikten sonra arkadaşlar okçu üreteceğiz. Evet. Bunları öldürmeden çıkamayız.
Defend.
Çıkabiliriz. 4 tane üretmişim ben. Şimdi 4 tane daha üretmem lazım. Siz yavaş yapıyorsunuz işinizi, ben yapıyorum yani bir tanesi gibi. Tamam, sen götür onu. Ben şuna da alayım. Tamam, sen de götür onu. Sen götür, tamam sen de götür. Sen bunu al, yakıcıları yapıyorsun. Git götür. Bizim 5 tane var. 6, 7, 8. Evet arkadaşlar, şimdi 8 tane 11 okçu olarak evet, kayıp da vermedik. Güzel oldu. Bir kayıp verdik. Hop. Hemen Okçu.
Attack. Defend.
Tamam, son bir şu okçu da
Attack. Defend.
arkadaşlar bölümde böyle çok rahat bir şekilde geçebiliyorsunuz.
Oh, I'ma light the shit up. Yeah, I'ma make the shit hot. Oh, I'ma light the shit up.
Ana, benim evim bu muydu la? Oğlum çok küçük değil mi burası?
Reklam çıktı.
<laughs> Kaç kişi ziyaret
Tam reklam geçelim şöyle. Evet, hazır diyelim. Evet arkadaşlar, bu arada mağaza kısmına geliyoruz. Mağaza kısmında sandıklar kısmında burada her 20 puanda bir sandığınız oluyor. Bu sandıkları arkadaşlar kesinlikle ve kesinlikle açmıyorsunuz. Bu sandıkları biriktiriyorsunuz arkadaşlar. Biriktirin bu sandıkları ve 10 olsun, 20 olsun, 30 olsun, ondan sonra açın. Çünkü arkadaşlar tek tek açtıklarınızdan hiçbir şey gelmez. Güzel bir şey. Yani gelirse de çok nadir ihtimalle gelir. Siz bunları bir 10'lu, 20'li, 30'lu yapın. Ondan sonra hepsini açın. Kostümler diyelim. Bu oyundaki her şeyi fullemiş olursunuz arkadaşlar. Ben öyle söyleyeyim yani. Evet arkadaşlar, videomuzun burada sonuna geldik. Stick War Legacy serimizin devam etmesini istiyorsanız videoma beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalıma abone olun ve bildirimleri tüm olarak açın. Her yaptığımız seri dediğim gibi o seriye ne kadar like gelirse ona göre devam edip etmeyeceğimiz belli olacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yeni bir serimizde, yeni bir videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.